Mavi Umut'ta başarılarla dolu yirmi yılımızın elbette bir hikayesi var. Dün çocuk dediğimiz, bugünün gençlerinin yazdığı bir hikaye bu. Ülkemiz, milletimiz ve öğrencilerimiz için girdik sınıflarımıza. Her sabahın aydınlığında, her akşamın karanlığında. Girilecek ders, anlatılacak konu, çözülecek sorular vardı hep aklımızda. Sadece görevden değil, gönülden yaptık. Tam yirmi yıldır ne yaptıysak bu sıralarda. Şimdi yeni umutlara yelken açma zamanı. Siz bize güvenin. Çünkü biz öğrencilerimizin değerini iyi biliyoruz. Yarınlara umut oluyoruz. Tam yirmi yıldır.